Selamlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber erikten pestil yapacağız. Dilerseniz hep beraber yapılışına geçelim. Burada 5 kilo en büyük tenceremin içine alıyorum. Ve ocağın altını yakıyorum. Altını yaktıktan sonra 1 su bardağı su, 1 su bardağı da şeker ilave edip kapağını kapatıp yumuşayana kadar pişmeye bırakacağım. Su eklememin sebebi daha hızlı pişmesine yardımcı olabilmesidir. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve hemen gördüğünüz gibi sulanıyor. Bu aşamadan sonra kapağını kapatmamanızı öneririm. Çünkü taşma yapabilir. Hemen bir tahta spatula ile şöyle bir karıştırıp birazcık daha kaynamaya bırakacağım. Bu arada siz dilediğiniz meyveden pestil yapabilirsiniz. Pestilinizi kuru yemişlerle de tatlandırabilirsiniz. Pişen eriğimi süzgecime aktarıyorum. Farkındaysanız eriklerimizin çekirdeğini çıkarmamıştık. Şimdi süzgeç yardımıyla çekirdeklerini ayırıyorum bu şekilde. Karıştıra karıştıra erikleri tüm çekirdeklerinden ayırıp içine 3 yemek kaşığı nişastayı birazcık suyla açarak pişen eriklerimin içine ilave ediyorum. Bu 3 yemek kaşığı tamamen göz kararı. Şu an mesela biraz bana koyu geldiği için bir yarım çay bardağı kadar da su ilave ettim nişastayı açtığım kapta. Bu eriği bir taşım kaynatacağım. Hiç tenceremi yıkamadan eriğimi alıyorum tencerenin içine. Bir kere kaynaması benim için yeterli olacaktır. Ve şimdi kaynayan eriğimi yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin üzerine ince bir tabaka olacak şekilde döküyorum. Ne kadar ince dökerseniz kuruması o kadar hızlı olur. Spatula ile de yayabildiğim kadar yayıp her tarafını eşit bir şekilde yaymaya özen gösteriyorum.
Tarifimiz oldukça basit ve özellikle diyet yapanların ara öğün olarak tercih edebileceği çok lezzetli bir atıştırmalık oluyor. Rafine şeker kullanmak istemeyenler için de eğer ekşi erikten hoşlanıyorsanız, ekşi tatlardan hoşlanıyorsanız sadece hiç şeker eklemeden de bu tarifi deneyerek diyetlerinize bir değişiklik katabilirsiniz. Geri kalan eriğimi de farklı bir fırın tepsisine yağlı kağıt üzerinde döküyorum. Yağlı kağıt sermemin sebebi daha hızlı, daha kolay çıkartabilmesini sağlamak için. Ve son olarak da bu tepsinin üzerine kavrulmuş susam ekliyorum. Dediğim gibi canınızın istediği her şeyi ekleyebilirsiniz. Güneşi gören balkonuma tepsilerimi çıkarttım. Antalya'da hava Ağustos ayında hava çok sıcak olduğu için bir gün, yani 24 saat olmadan bile hemen şu anda ekranda gördüğünüz gibi kuruyor. Ve kuruyan pestillerimi şekil verme aşamasına geçeceğim. Yağlı kağıdı ikiye katlayarak mutfak makasıyla kesiyorum. Birkaç tane parçaya bu şekilde ayıracağım. İsterseniz rulo şeklinde, isterseniz muska yani üçgen şekilde kıvırarak da saklama kabında, buzdolabında en az bir ay boyunca muhafaza ederek tüketebilirsiniz. Şöyle birkaç tane yapılışını hemen hızlı bir şekilde göstererek videomu noktalamak istiyorum. Yaparken bile ben inanın birkaç tanesini yedim. Çok lezzetliydi. Eğer benim gibi ekşi tatlardan hoşlanıyorsanız mutlaka yapın derim. Özellikle çocuklarınıza paketli gıdalar yerine bu tarz atıştırmalık vermenizi de tavsiye ederim. Bu arada bu video sizler için faydalı olduysa beğeni tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz daha fazla içerik üretebilmem adına kanalıma abone olarak bana ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Aynı şekilde susamlı yaptığım erik pestilimi de yağlı kağıdı ikiye katlayarak 6 eşit parçaya ayırdım ve üçgen yani muska şeklinde sarıyorum. Siz dilediğiniz gibi sarabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama mutlaka bu sıcak havalarda dolapta muhafaza etmeye özen gösterin.
Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.